Expo 2021 Hatay, 20 Haziran Dünya Mülteciler Günü kapsamında Suriyeli sığınmacıları ağırladı. Birleşmiş Milletler Mülteciler Yüksek Komiserliği Hatay Ofisi ve Hatay Büyükşehir Belediyesi'nin birlikte düzenlediği etkinliğe kadın ve çocuklardan oluşan 45 kişi katıldı. Sığınmacıların sosyal uyumlarını arttırmayı ve mültecilere yönelik önyargıları kırmayı hedefleyen etkinlik kapsamında Antakya Expo alanını gezen sığınmacılar keyifli vakit geçirdi. Gastronomi Köyü'nde yemek yiyerek başlayan gezi çocuk oyun alanlarında devam etti. Oyun alanında bol bol eğlenen çocuklar daha sonra pasta yapım atölyesinde kek yaptı.
نتفة صغيرة، كل واحد شيء. تمام. طبعا إذا مسكت فيكم تاكلوها، إذا مسكت السجاد تمام.